Evladım biz kız tarafı olarak düşündük, makul bir iki isteğimiz var. Ben kızım için beşi bir yerde istiyorum ve düğün, kına masrafları size ait. He, beyaz eşya, koltuk takımı, televizyon, salon onlar da sizin.
Ben dayısı olarak şu benim kumar borcunu kapatalım istiyorum. yüz yüz elli bin çok bir şey değil kafana kadar.
Biz de sınıf öğretmenleri olarak kırk bin atama istiyoruz.
Birader biz de Galatasaray taraftarı olarak Falcao istiyoruz. Lol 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 lol.
Evet yoldaş, biz de devrimci gençler olarak proletarya için sosyalist devrim istiyoruz. Anladım. Fakat biz Nuran'la konuştuğumuzda hani şöyle anlaştık. Öyle saçmalık mı olur hayatım? Tabii ki de her şey ortak olacak. Bu konuda problem çıkartırlarsa ben ailemi karşıma almaya hazırım yani. Değil mi Nuran? E tabii ki de her şey ortak olacak canım. Biz de kız tarafı olarak evin perdelerini yapacağız. Hadi yırttın vallahi, iyisin. Ya fazla gelmesin size perdeler. Ne yapalım canım, artık kızımızın mutluluğu için katlanacağız. Baba sen ne diyorsun, ne yapalım? Oğlum bende dört tane var, altı kişiler. İnşallah hastalık falan kapmayız. Kim başlıyor? İndireyim ben donu, buyurun. Abi öğrenciyiz, üç bin lira bütçemiz var, kiralık daire arıyoruz. Abi eşyalı olursa güzel olur. Tamam, başka çocuklar? Zemin katı olmasın. Güzel, başka ne var? Bir de ev sahibi böyle girene çıkana karışmasın ya çok. Anladım. Çocuklar kriterlerinize göre elimizde şu var. Ben şu bizim Ercan'a yapıyorum, onda var. Alo Ercan, bu bizim e, elimizde üç bin eşyalı daire var mı?
Dolu abi, üç dört tane var.
Ha, son bir tane kaldı diyorsun. Hmm, tutuldu mu?
Yo.
Adam kaporayı yatırmaya gitti. Ha.
Daha ucuza da var istersen.
Tamam, tamam, ben öyle söylüyorum çocuklara. Vallahi diyor bunu tuttular tuttular yoksa evsiz kalırlar diyor. Gidip bakalım o zaman abi. Hadi gidelim. Gençler buyurun, daire burası. Çekinmeyin bakın, buyurun geç geç. Abi burada normal daire bile çizilmiyor. Eşyalı dedin lan, ne eşya nerede? Eşyalı zaten ha bak, bu çamaşır makineniz. Bu da buzdolabı, tamam mı? Abi bir artı bir dedin. Bak kapat gözünü. Ha. Şimdi hem odadasın hem kendi özel alanındasın. Bir artı bir.
Ha. Ve Karabaş gel oğlum bakayım ey. Ne yapıyorsunuz lan benim köpeğin kulübesinde?
Hakkı amca bak iki enik gettim sana safkan, iyi bak bunlara.
Yettin ben yal veren onlara açtır ey onlar.
Hakkı amca kulüben işe, evin sahibi sese hiç karışmaz. Havlayın uluyun hiçbir şey demez. Anne ben kendim yıkansam. Sen iyi yıkanamıyorsun, geç. Anne ne yapıyorsunuz? Kardeşini yıkıyorum oğlum. Anne yıkıyor musun, derisini mi yüzüyorsun çocuğun? Aykut bu çorabın yeri yatağın altı mı oğlum?
Ya anne be.
Ne biçim konuşuyorsun oğlum sen annenle?
Lan sanki siz bilmiyorsunuz. Kes lan!
Siz de mi böyle yapıyorsunuz annenize?
Tövbe estağfurullah. Bakın öyle bir şey ben yaparsam Necla teyzeciğim Allah yazdıysa bozsun. Sen ne düşünüyorsun kardeşim?
Ben annemin ayağının altını yalarım ya.
Oh afiyet olsun kardeşim.
Sağ ol kardeşim. Daha geçen annene salak demedim oğlum sen gözümüzün önünde. Abo nasıl uyduruyor?
Bir de yalancı.
Ee, evet babasına da yalan söylüyor, hep problem çıkarıyor evde.
Allah belanı versin! Senin Senin gibi arkadaş yerin dibine batsın ya.
Yazık bak, arkadaşlarına biraz örnek al, örnek. Ne yapıyorsunuz oğlum ya? Şaka kanka. Şaka yaptık oğlum.
<laughs> Ne olacak ki? Yok öyle telefon falan, hadi hadi.
Al yeğenim, benim telefondan ne istiyorsan indir oyunu, al hadi.
Abi verme şuna telefon falan ya.
Ya oynasın yarım saat tamam ya. Kapıya bakayım.
Osman Gültekin sen misin?
Buyurun.
Al kredi kartı ekstra.
Bilmem ne oyunu otuz bin altın, beş bin elmas, yüz yirmi ekstra ne satın almış? on üç bin lira. Yeğenim telefonu alabilir miyim?
Osman Gültekin sen misin?
Lan sordun ya az önce benim.
Ha bak sana Çin'den bir şey gelmiş bak P U B G P U B G bir şey diyor bak. Bak ateş ateşi diyor iyi bak iyi.
Oyun karakteri satın almış püşt. Versene telefonu.
Osman Gültekin sen misin?
Lan ne var ne?
Ha bak Milli İstihbarat Teşkilatı'ndan sen bir şey almışsın bu abiyle mitte geliyor. Osman Gültekin telefonuna ByLock indirmekten seni gözaltına alıyoruz.
Yok ben indirmedim. Kardeşin oğlu var, ona verdim telefonu, o indirmiş.
Kes lan FETÖ'cü! Vallahi ben bunun FETÖ'cü olduğunu bilsem kargo marka getirmezdim Allah. Belanızı versin dedik. Nasıl ya?